Bir kez daha sizin için tekrar etmek istiyorum. Siz de bana söyler misiniz? Bol tekrar önemlidir. Türkiye'nin en büyük gölün adı? Van. Suyu sodalı mı tuzlu mu? Akdamar'ı Akdamar Kilisesi var mı? Yıl içerisinde su potansiyeli en fazla değişen göl? Doğal göl Türkiye'den fazla. Adana mı Antalya mı? Peki Beyşehir'e Eğirdir Kovada göllerinin suları tatlı mı tuzlu mu? Açık mı kapalı mı? Hangisi kuş cenneti? Hangisi Türkiye'nin en büyük taş su rezervi? Peki Aktaş'ın kendisi hangi ülkeyle doğal sınır yapar? Harikasınız. Peki söyleyin. Hangi volkan dağının üzerinde göl var? Diye sordular. Dünyanın nazar boncuğu Mekke Gölü, Mekke Tuzlası hangi ilde? Konya. Salda Gölü'nün kendisi volkanik mi karstik mi? Burdur'daki varlığını unutmayın. Buzul göllerinin Türkiye'deki varlığı yükseltiye bağlıysa özel mi matematik mi? Özel. Peki söyler misiniz? Van Gölü'nün kendisi volkanik set artı tektonikti, doğru mu? Van Nazik Erçek birlikte. Çıldır Gölü'nün kendisinde balıkçılık açısından yararlanma var mı? Var. Peki Emir Mogan'ı verdim. Bu göllerin oluşmasında seti yapan dalga mı akarsu mu? Harikasınız diğerleri gibi. Peki büyük ve küçük çekmecenin oluşmasında akarsu mu dalga mı? Diye sordular. Heyelan Türkiye'den fazla Karadeniz'de. Heyelan set göl. Akdeniz'de mi Karadeniz'de mi? Trabzon'da Sera, Erzurum'da Tortum, Bolu'da Abant Yedigöl, Sülük Gölü, Amasya'da Borabay, Tokat'ta Zinav. Doğanın kendi faaliyetleri sonucunda oluşturduğu çanaklar içerisinde ya da setler sonucunda göller oluyor. Doğal göller oluyor ama bir de insanlar set yapıyor. Barajdan dördünü alırım ben ya da barajlardan dördünü alırım diyelim, 5 barajdan. Hirfanlı, Kesikköprü, Kapulukaya, Altınkaya'yı alırım. Kızılırmak üzerinde. Bu dört barajı alırım. Bir de giderim Yusufeli'ni alırım. Derim ki aşağıdaki barajlardan hangisi diğerlerinden farklı bir akarsu üzerinde diye sorarım. Barajlarla ilgili gelebilecek en önemli soru kalıbını söyledim size. Niye Kızılırmak'ı aldım? Çünkü üzerinde sadece fazla baraj var. Sınırlar içerisindeki uzun akarsu mantığını unutmayın. Hirfanlı, Kesikköprü, Kapulukaya, Altınkaya, Derbent. Bunlardan dördünü alırım. Yusufeli'ne giderim, Atatürk'e giderim, Veysel Eroğlu'na giderim. Hangisi diğerlerinden farklı bir akarsu tarzında sorular sorarım. Ama cevaplar Yusufeli gibi popüler, yüksek, Atatürk gibi en fazla elektrik üreten baraj, Veysel Eroğlu gibi işte yeni ismi değiştirilmiş mantığıyla da çıkar karşınıza. Böyle çok da detaya ineceklerini zannetmiyorum o konuda. Anlaştık mı? Böyle soru kalıpları da var. Ona kadar gitsin, bu çocuk gerçekten çalışıyor, bu çocuğa ne oldu desinler. Hazır mısınız? Bana söyleyin. Türkiye'nin en büyük gölü, üzerinde taşımacılık var mı? Suyu sodalı mı tuzlu mu? İnci kefali var mı? Akdamar'ı Akdamar Kilisesi var mı? Yıl içerisinde su potansiyeli en fazla değişen göl? Tuz Gölü. Türkiye doğal göl en fazla Karadeniz'de mi Akdeniz'de mi? Adana mı Antalya mı? Türkiye'den fazla göl Bingöl'de mi Göller Yöresi'nde mi? Hani Bingöl çok göl. Peki bana söyler misiniz? Beyşehir, Eğirdir, Kovada gölleri suları tatlı mı tuzlu mu? Açık mı kapalı mı? Hangisi kuş cenneti desem? Peki yine söyler misiniz acaba Aktaş Gölü hangi ülkeyle doğal sınır? Gürcistan. Hangi volkan dağının üzerinde göl var? Nemrut. Dünyanın nazar boncuğu Mekke Gölü, Mekke Tuzlası hangi ilde? Konya. Salda'nın kendisi volkanik mi karstik mi? Burdur sınırları içerisindeki varlığını lütfen unutmayın arkadaşlar. Buzul göller Türkiye'de var. Yükseltiye bağlı. Matematik mi özel mi? Buzul gölleri Türkiye'de nerede arayalım? Yeşil mi kahverengi mi? Marmara'da mı? Doğu Anadolu'da mı? Doğu Anadolu'da arayacağız. Güneydoğu Anadolu'da mı? Hakkari'de mi? Cilo'yu unutmayın. Peki Çukurova'da mı? Toroslar'da mı? Çok güzel. Yıldız'da mı? Uludağ'da mı? Uludağ'da güncel buzul var mı? Yok mantığında. Lütfen unutmayın. Van Gölü'nün kendisi tektonikti ama aynı zamanda volkanik set gölü, doğru mu? Nazik Gerçek gibi. Çıldır Gölü'nde balıkçılık faaliyeti var mıydı bu arada? Vardı. Söyler misiniz? Bafa, Çamiçi, Marmara Gölü'nü versem bu göllerin oluşmasını seti yapan dalga mı akarsu mu? Alüvyal set göl mantığını unutmayın. Büyük ve küçük çekmecenin oluşmasını sağlayan akarsu mu dalga mı? Diye sordular. Heyelan set gölleri Akdeniz'de mi Karadeniz'de mi? Trabzon'da kim var? Sera. Erzurum'da Tortum. Bolu'da 3 tane. Abant, Yedigöl, Sülük Gölü, Amasya'da Borabay, Tokat'ta Zinav. Bana söyler misiniz Türkiye'nin en fazla elektrik üreten barajının adı? Hangi akarsu üzerinde? Türkiye'nin yüksek barajları Deriner, Yusufeli hangi akarsu üzerinde? Çoruh.
Anlaşılıyor mu acaba? İstemeseniz de çıkmamız gerekiyor. Yani bu konularda da daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum ben. Sonuç olarak Türkiye'de orman yangını maalesef en fazla nerede diye sorarlarsa Karadeniz'de mi Akdeniz'de mi? Akdeniz'de. Sel Türkiye'den fazla nerede diye sorarlarsa maalesef nerede? Karadeniz'de. Bol yağış. Metrekare düşen bol yağış. Taşkınlar Türkiye'de daha fazla nerede olur diye sorarlarsa kahverengi mi yeşil mi? Yeşil tonların olduğu yerde. Toparlıyorum. Türkiye'nin doğal afetle ilgili en büyük problemi deprem. Yıkıcı etkiye en fazla sahip olan deprem. Deprem nerede az diye sorarlarsa Mardin, Alanya Anamur, Yıldız. Çevresinde deprem fazla mı az mı? Az. Türkiye'de erozyon en fazla nerede? Karadeniz'de mi İç Anadolu'da mı? Ve karası olan her yerde Ergene'de, Güneydoğu Anadolu'da, Doğu Anadolu'da unutmayın. Genelleme yaparsınız değil mi? Heyelan Türkiye'den fazla İç Anadolu'da mı Karadeniz'de mi? Doğu Karadeniz'de ama unutmayın. Batı Karadeniz'de de olur. Hakkari'de de heyelan olur. Toroslar'da da olur. Çünkü eğim var, yağış var. Ama en fazla Doğu Karadeniz'de. Çığ Türkiye'den fazla nerede diye sorarlarsa Doğu Anadolu'da. Erzurum, Hakkari mi? Ama unutmayın Doğu Karadeniz'de de çığ olur. Eğim var, kar var. Toroslar'da da olur, Ege'de de olur. En fazla olduğu yeri söylüyorum. Orman yangını Türkiye'den fazla Karadeniz'de mi Akdeniz'de mi? Akdeniz'de ve maalesef her yerde olabiliyor. Peki sel Türkiye'den fazla neredeymiş? Karadeniz'de. Taşkın olaylar içinde eğimin az olduğu yerlere daha fazla bakmamız gerekmekte diyorum. Ve lütfen önlem alalım ve bilinçlenelim. Çünkü hayata bir de ama daha çok, daha çok olduğu yer neresi diye sorarlarsa Batı Karadeniz'e gidin postsolde. Anlaştık mı? Toparlıyorum. Nemli, yıkanmış topraklar Türkiye'de nerede olur? İç Anadolu'da mı Karadeniz'de mi? Nemli ve sıcak bölge toprağı laterit, anavatan, ekvator Türkiye'de benzeri vardır. Orijinal değil, benzeri. Nerede arayalım? Doğuda. Peki nemli ve soğuk bölge toprağı olan podsol Türkiye'de net bir şekilde nerede görülür? Batı'da. Anlaştık mı? Yoksa seçeneklerde Batı Karadeniz, Kuzey Anadolu dağlarının yüksekleri de örneklerini karşımıza çıkarabilir. Çok detay, aşırı detay. Var problem. Yani hangi toprak en fazla nerede gibi sorular var ya. Mesela Doğu Karadeniz'de bir işaret varsa orman toprağını soruyor demektir. Batı Karadeniz'de bir işaret varsa podsol soruyor demektir gibi mantık vardır. Teke taş elli bir işaret varsa terrarosa soruluyordur. Erzurum Kars'ta bir işaret varsa çernezyum soruluyordur. Böyle nerede hangi toprak en fazla gibi haritalı sorularda işinizi çözer bu cümleler. Problem var mı? Türkiye'nin dağları kuzey güney yönlü mü uzanır, doğu batı yönlü mü? Doğu batı yönlü uzanırsa ülkenin geneli denizel mi olur, karasal mı? Karasal. Karasal olursa ülkenin genelinde kestane ve kahverengi toprak olur. Laterit podsolün kendisi İç Anadolu'da mı Karadeniz'de mi? Yıkanmış mı? Mineral bakımından zengin mi fakir mi? Türkiye'de orijinal laterit yok. Ona benzeyen lateritleşmiş toprağı nerede arayalım? Ordu mu Rize mi? Çok güzel. Peki podsol doğuda mı Batı Karadeniz'de mi? Batı Karadeniz'deki varlığı benim için önemli. Terrosa'nın Türkiye'deki varlığı özel mi matematik mi? Kara mı kırmızı mı? Türkiye'nin en verimli toprağı terrosa mı çernezyum mu? Çernezyum kırmızı mı kara mı? Kara toprak. Türkiye'den geniş alanda bulunan toprak. Nedir diye sorarlarsa orman toprağı mı yoksa kestane ve kahverengi toprak bozkır toprağı mı? Bozkır toprakta diyebilirsiniz. Peki bana söyleyin tundra Türkiye'de var mı yok mu? Çöl toprak nerede var diye sorarlarsa Rize mi Konya mı? Bir kez daha söyleyeyim. Laterit podsol varsa nereye bakalım? İç Anadolu mu Karadeniz mi? Terrosa'nın varlığı özel matematik mi? Kara mı kırmızı mı? Türkiye'nin en verimlisi kim? Türkiye'den geniş alanda çernezüm var, bozkır mı? Tundra var mı yok mu? Çöl Rize mi Konya mı? Bu kadar. Var mı problem? Basit cümleler, bir tane soruyu banka çözeceksin. Versol ve Rensini anımsayacağız. İçerisinde aslında kireç bulunduran topraklar mantığıyla karşımıza çıkar. Ve Versol 2020'nin sınav sorusu oldu. Hatırlıyorsunuz değil mi? Taş doğuran dönen toprak denir. Ayçiçeği tarımının yapıldığı yerdedir. Türkiye'den fazla Ergene'dedir. Kim?
Diye soruldu. İç Anadolu, Ergene gibi alanlarda vertisol, taş doğuran dönen toprak mantığı soruldu. Toprakta kireç oranı fazla, kil de var ve karasal olan yerde olduğu için yağışın az olduğu alanlar tabii ki bunlar. Toprak suyla karşılaşınca toprakta bir kabarma meydana geliyor. O kabarma ve çatlamalarla birlikte bu görüntüler ortaya çıkıyor. O yüzden halk arasında taş doğuran dönen toprak deniyor. Ayçiçeği tarımına çok uygun olduğu için Ergene hattı bizim için ayçiçeği yetiştiriciliğinin en fazla olduğu yeri bana anlatıyor. Ve bizim için önemli Ergene ve İç Anadolu geldi. Bana söyler misiniz acaba? Hidromorfik toprakların kendisi su kenarlarında oluyor, doğru mu? Versol ve Rensina'nın kendisi bir kalsimorfik toprakmış, doğru mu? Taş doğuran dönen toprak kimmiş? Versol Terrosa'nın yükseğinde bulunuyor. Rensina'ymış, çok güzel. Peki tuzlu topraklar Türkiye nerede? Karadeniz'de mi, İç Anadolu'da mı? Çok güzel. İç Anadolu, Büyük ve Küçük Menderes ve Erzurum hattında da varmış. Halomorfik toprak, tuzlu toprak bir Türkiye haritası üzerinde en fazla nerede mantığıyla sorulabilir. Çok zor soru yapmak isterlerse Büyük ve Küçük Menderes'e gidebilirler. Ama zannetmiyorum. Burada kalıp soruyu çözersiniz. Anlaştık. Anlaştık mı? Ben şu ana kadar neler öğrendim bir toparlayayım, siz de bana söyleyin. Laterit podsolün kendisi için nereye bakamalıyız sizce? İç Anadolu mu, Karadeniz mi? Terrosa'nın Türkiye'deki varlığı özel matematik mi? Kara mı kırmızı mı? Hangisi kara? Türkiye'den geniş alanda Çernezyum var, Bozkır mı? Tundra Türkiye'de var mı yok mu? Çöl Rize'de mi Konya'da mı? Su kenarında kim var? Hidromorfik. Versol ve Rensina'nın kendisi hidromorfik mi kalsimorfik mi? Çok güzel. Bunlar isimlerini telaffuz edin, aklınıza kalsın. Peki halomorfik topraklar, tuzlu topraklar nerede olur? Yağışın fazla mı az mı? Karadeniz'de mi İç Anadolu'da mı? Tuz Gölü çevresine bak. Bu kadar. Problem var mı? Toprak sonucunda ortaya çıkıyor. O zaman bana bir kez daha söyler misiniz? Akarsu toprağı taşırsa ne oluyordu? Alüvyal. Rüzgar taşırsa lös. Buzullar biriktirirse moren. Çok detay şunları da anlatmak istiyorum size. Eğimli yamaçlarda yamacın sonuna gidiyor, birikiyor. Kolüvyal. Yamacın üstünde kalıyor, gitmiyor, iri taneli, litosel, volkanik malzeme üzerinde regasollerin kendisi var. Ben neredeyim? Toros Dağları'nın kimyasal yollarla çözülen topraklar nerede olur diye sorsam. Nereye bakacaksınız? Kıyı mı iç kesimler mi? Kıyılar. Fiziksel yollarla çözülen toprak kıyıda mı içeride mi? Hangisinde toprak oluşumu daha hızlı bir şekilde gerçekleşir? Fizikselde mi kimyasalda mı? Suyun kayacın toprak haline gelmesi etkisi daha nettir. Kimyasal değil. O yüzden toprak kalınlığı nerede daha fazla? Kıyıda. Kimyasalın olduğu yerde. Problem var mı? Peki toprakların kendisi için tekrar şablona geri dönüyorum. Bana söyleyin, laterit podsolün kendisi için nereye bakalım? İç Anadolu mu Karadeniz mi? Yıkanmış mı? Mineral bakımından zengin mi fakir mi? Aslında orijinal laterit yok. Ekvatorda lateritleşmiş toprak sorarlarsa nereye bakalım? Doğu. Nemli ve soğuk bölge toprağı olan podsol nerede? Batıda. Terrosa'nın Türkiye'deki varlığı özel matematik mi? Kırmızı mı kara mı? Türkiye'nin en verimlisi Terrosa mı Çernezyum mu? Türkiye'den geniş alanda Çernezyum var, Bozkır mı? Harikasınız. Peki Tundra Türkiye'de var mı yok mu? Çöl toprak nerede olabilir diye sorsam Rize mi Konya mı? Karapınar çevresini unutmayın. Peki su kenarında oluyor. Kim oluyor? Hidromorfik ve Versol ve Rensina'nın kendisi hidromorfik mi kalsimorfik mi? Çok güzel. Halomorfik tuzlu toprak için nereye bakalım? Karadeniz mi İç Anadolu mu? Tuz Gölü çevresine Büyük ve Küçük Menderes'in bulunduğu yere Erzurum hattını unutmayın ama Tuz Gölü'ne dikkat edin. Dikkat! Akarsu toprağı taşırsa ne olur? Alüvyal. Rüzgar taşırsa lös. Buzullar taşırsa moren. Çok güzel. Eğimli yamaçların sonunda kendinden birikmiş kolüvyal. Yukarıda kalmış iri taneli litosel. Volkanik malzeme üzerinde var. Kim var? Regasol.
Bunların hepsini değerlendirdik. Soru çözerken problem yaşamayın diye. Ama karşınıza çıkacak topraklar için ben diyorum ki ya direkt özellik verilip sorulur. Halomorfik sorulmadı. Alüvyalin bulunduğu bölgenin iklim özelliğini göstermemesi, horizonların gelişmemesi mantığı çok önemli. Bakın ayırt edici sorular var. Ya da son ihtimal arkadaşlar böyle bir Türkiye haritası, işaretli yer en fazla görüldüğü yer. Mesela kahverengi orman toprağının Türkiye'de daha fazla görüldüğü yer diye sorsa elbette Karadeniz ama daha çok Doğu Karadeniz'e giderim. Yoksa Karadeniz'de komple var. Podsol daha fazla nerede diye sorsa batıya giderim ama Kuzey Doğu dağları üstünde var. Ferrosen fazla nerede? Ege Akdeniz hattında. Çernezyum Türkiye'de nerede? Erzurum Kars hattında. Kestane ve kahverengi toprak, bozkır toprak nerede? İç Anadolu'da. Mantığından çözelim. Vertisol en fazla nerede? Ergene'de. Alüvyal topraklar deltalarda. Lös topraklar içeride. Morenler yükseklerde, buzulların olduğu yerde mantığıyla çözerim. Çok detay, aşırı detay bunu. Ama Kuzey Doğu dağları üstünde var. Ferrosen fazla nerede? Ege Akdeniz hattında. Çernezyum Türkiye'de nerede? Erzurum Kars hattında. Kestane ve kahverengi toprak, bozkır toprak nerede? İç Anadolu'da. Mantığından çözelim. Vertisol en fazla nerede? Ergene'de. Alüvyal topraklar deltalarda. Lös topraklar içeride. Morenler yükseklerde, buzulların olduğu yerde mantığıyla çözerim. Çok detay, aşırı detay bunu da bilin. Problem var mıdır? Anlaşıldı. Gereken şey nedir biliyor musunuz? Bu gördüğünüz şeyler akarsu aşındırma şeklidir demeniz yeterli. Başa sardım. Vadi, Çağlayan, dev kazanı, peri bacası, kırgıbayır, plato peneplen. Gördüm testte akarsu, Çağlayan, dev kazanı, peri bacası, kırgıbayır, plato peneplen. Gördüm test. Çağlayan, dev kazanı, peri bacası, kırgıbayır, plato peneplen. Gördüm testte akarsu aşındırma şekli. Aşındırma şeklidir demeniz yeterli. Başa sardım. Vadi, Çağlayan, dev kazanı, peri bacası, kırgıbayır, plato peneplen. Gördüm testte akarsu aşındırma şeklidir. Peri bacası, kırgıbayır, plato peneplen. Gördüm testte akarsu aşındırma şeklidir. Peri bacası, kırgıbayır, plato peneplen. Gördüm testte. Çağlayan, dev kazanı, peri bacası, kırgıbayır, plato peneplen. Gördüm testte. Gördüğünüz şeyler akarsu aşındırma şeklidir demeniz yeterli. Başa sardım. Vadi, Çağlayan, dev kazanı, peri bacası, kırgıbayır, plato peneplen. Gördüm testte akarsu aşındırma şeklidir. Şeklidir demeniz yeterli. Başa sardım. Vadi, Çağlayan, dev kazanı, peri bacası, kırgıbayır, plato peneplen. Gördüm testte akarsu aşındırma şeklidir. Bacası, kırgıbayır, plato peneplen. Gördüm testte akarsu aşındırma şeklidir. Peri bacası, kırgıbayır, plato peneplen. Gördüm testte akarsu aşındırma dev kazanı, peri bacası, kırgıbayır, plato peneplen. Gördüm testte. Gördüğünüz şeyler akarsu aşındırma şeklidir demeniz yeterli. Başa sardım. Vadi, Çağlayan, dev kazanı, peri bacası, kırgıbayır, plato peneplen. Gördüm testte akarsu aşındırma şeklidir. Diyen soru çözer. Sizden istediğim tek şey var. Lapya, dolin, uvala, polye, obruk, mağara, düden. Bunları gördüm, karstik dedim. Aşındırma dedim, soru çözdüm. Karstik biriktirme, traverten. Denizli Pamukkale'den bahsettik ya, orası işte. Sarkıt dik sütun, bunlar da karstik biriktirme dedim. Bunlar karstik dedim. Aşındırma dedim, soru çözdüm. Karstik biriktirme, traverten diyor. O yüzden şekilleri genelde bunun üzerinde görüyoruz. Kalker üzerinde, kireç taşı üzerinde yani. Onlar, bunlar. Sizden istediğim tek şey var. Lapya, dolin, uvala, polye, obruk, mağara, düden. Bunları gördüm, karstik dedim. Aşındırma dedim, soru çözdüm. Düden. Bunları gördüm, karstik dedim. Aşındırma dedim, soru çözdüm. Karstik biriktirme, traverten. Denizli Pamukkale'den bahsettik ya, orası işte. Sarkıt dik sütun, bunlar da karstik biriktirme dedim. Bunları akarsu aşındırmadan ayırt ettim. Mağara, düden. Bunları gördüm, karstik dedim. Aşındırma dedim, soru çözdüm. Karstik biriktirme, traverten. Denizli Pamukkale'den bahsettik ya, orası işte. Sarkıt kalker üzerinde, kireç taşı üzerinde yani. Onlar, bunlar. Sizden istediğim tek şey var. Lapya, dolin, uvala, polye, obruk, mağara, düden. Bunları gördüm, karstik dedim. Aşındırma dedim, soru çözdüm. Karstik biriktirme, traverten. Denizli Pamukkale'den bahsettik ya, orası işte. Sarkıt dik sütun, bunlar da karstik biriktirme dedim. Bunları akarsu aşındırmadan ayırt ettim, soru çözdüm.
Karadeniz'de falez var. Haritadaki yerleri çok önemli arkadaşlar. Haritadaki yerleri sorabilirler. Soru böyle gelebilir bu arada. Sınav sorusu olma ihtimali yüksektir. Doğu Karadeniz'de falez var. Batı'da var. Yıldız'da var. Biga'da, Menteşe'de var. Teketaşeli'de var. Olur mu Çukurova'da falez? Olmaz, burada biriktirme var. Akarsu biriktiriyor. Olur mu Samsun'da falez? Var mı Samsun'da falez? Yok, çünkü burada biriktirme var. İzmir'de olur mu falez? Olmaz. Dağlar kıyıya dik yükseltisi azalarak uzanıyor. Falezlerin olduğu yerleri anladık mı arkadaşlar? Falez nerede yok diye soracaklardır. Olmadığı yerler. Samsun, Adana hattı, İzmir hattından yakalarsınız. Falez önemli. Dalgalarla ilgili en önemli cümle falez. Problem var mı? Riya'ya örnek 1 Muğla. Riya'ya örnek 2 Çanakkale Boğazı. Riya'ya örnek 3 İstanbul Boğazı ve İstanbul'un Haliç'i. Eski akarsu vadisi görün. Eski akarsu vadisi suların altında kalmasıyla Riya kıyı tipi oluyor. İstanbul'un Haliç'i Riya'ya örnektir. Anlaştık mı? O zaman Türkiye'de Riya kıyı tipi nerede diye sorarlarsa format bu. Haritada nerede diye sorarlarsa format bu. İstanbul, Çanakkale, Muğla derim. Anlaştık mı? Problem var mı? Detay Şili tarafında bizim için önemli cümle arkadaşlar. Mersin Kalanklı kıyı hikayesini unutmayın. Toparlıyoruz. Karadeniz Akdeniz'de hangi kıyı tipi varmış? Boyuna. Ege bölgesinde kim var? Enine. İstanbul, Çanakkale, Muğla, Riya. Antalya, Kaş, Dalmaçya, Büyük ve Küçükçekmece, Limanlı. Bizim Mersin'de kim var? Kalanklı. Bir daha söyleyin, benim için söyleyin. Karadeniz Akdeniz'de kim var? Boyuna. Ege bölgesinde kim var? Enine. İstanbul, Çanakkale, Muğla, Riya, Antalya, Kaş, Dalmaçya, Büyük ve Küçükçekmece, Limanlı. Mersin'de kim var? Kalanklı kıyılar var. Olur mu Türkiye'de buzulların sular altında kalmasıyla oluşan var? Boyuna. Ege bölgesinde kim var? Enine. İstanbul, Çanakkale, Muğla, Riya, Antalya, Kaş, Dalmaçya, Büyük ve Küçükçekmece, Limanlı. Mersin'de kim var? Kalanklı kıyılar var. Bizim Mersin'de kim var? Kalanklı. Bir daha söyleyin, benim için söyleyin. Karadeniz Akdeniz'de kim var? Boyuna. Ege bölgesinde kim var? Enine. İstanbul, Çanakkale, Muğla, Riya, Antalya, Kaş, Dalmaçya, Büyük ve Küçükçekmece, Limanlı. Mersin'de kim var? Kalanklı. İçin söyleyin. Karadeniz Akdeniz'de kim var? Boyuna. Ege bölgesinde kim var? Enine. İstanbul, Çanakkale, Muğla, Riya, Antalya, Kaş, Dalmaçya, Büyük ve Küçükçekmece, Limanlı. Mersin'de kim var? Kalanklı kıyılar var. Kıyılar vardı. Boyuna. Ege'de ne var? Enine. İstanbul, Çanakkale, Muğla'da Riya, Antalya, Kaş'ta Dalmaçya, Büyük ve Küçükçekmece, Limanlı. Mersin'de kim var? Kalanklı. Kıyı tipleri benim için önemli. Türkiye'de falez var. Samsun'dan var, Doğu Karadeniz'de mi? Batı'da da var. Ergene'de mi var, Yıldız'da mı? Yıldız'da, Çanakkale'de var. İzmir'de mi falez olur, Muğla'da mı? Muğla diyeceksiniz. Çukurova mı, Teketaşeli mi? Peki dalgaların aşındırma şekli falezde. Tombolo dalga aşındırma biriktirme mi? Kapıdağ, Sinop, Mersin çevresi, özellikle Ege hattına, Tombolo'ya çok fazla dikkat edin arkadaşlar. Benim için önemli. Peki bana söyler misiniz? Mantarkaya, Şahitkaya, Tafani, Yardank. Akarsu mu, rüzgar mı? Rüzgar. Travertenlerin kendisi rüzgar mı, karstik mi? Lapya, Dolin, Uvala, Polye, Obruk hatırlıyor musunuz? Karstik arazi Antalya çevresinde. Çentik Vadi için yeşil mi, kahverengi mi? Geniş tabanlı vadi kahverengi mi, yeşil mi? Kanyonlar, Köprülü Kanyon, Ihlara Vadisi ile birlikte karstik kayaçlarla birlikte ortaya çıkar. Çok detay.